Merhaba, Aracı Gayrimenkul Esenler. Esenler Davutpaşa Mahallesi'ndeyiz. iki artı bir yetmiş beş metrekare. Güzel sıfır bir daire. Birinci katta bulunmaktadır. Dairemiz konum olarak Esenler Metro'ya, Terazidere Metro'ya, Yıldız Teknik Üniversitesi'ne, Esenler Kapalı Cadde yürüyüş yoluna tahmini yedi sekiz dakika yürüme mesafesindedir. Dairemiz sıfırdır, birinci kattadır. Dairemiz salon kısmı burasıdır. Dairemiz kredilidir. Dairemizin diğer odası burasıdır. Bu dairemizin özelliği iki önemli olan oturma odası ve salon sokağa bakmaktadır. Dairemizin diğer odası burasıdır. Gayet ferah ışık alıyor. Güzel kullanışlı bir dairemizdir. Dairemiz çift tuvaletli, banyosu burasıdır. Dairemizin mutfak kısmı burasıdır. Ayrıca balkona açılmaktadır. İstenilirse kapatılabilir. Dairemiz alıcısına hayırlı olsun.